Selam arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda köy binası 9 ana hesabımdayım ve duvarları basıyoruz. Şöyle göstereyim, 25 tane falan duvarımız kalmıştı. Onları da işte bugün kışlaları falan hızlandırdım. Böyle 5-6 savaş falan üst üste yaptım ve bir sürü ganimet kastım. Şöyle dibinde. Şunları biraz doldurdum. İşte yaklaşık 12,5 milyon falan ganimet lazım ki tüm duvarları bitireyim. Şöyle işte 11 milyona yakın ganimetimiz var. Şöyle bir iki savaş daha yapacağım. Ganimeti tamamlayacağız. Sonra da duvarların hepsini basacağız inşallah. Şöyle bir tane güzel ganimetli köy bulabilirsek. Bundan bahsetmiyorum tabi. Şöyle güzel ganimetli köy diyorum. Şöyle güzel güzel ganimetli bir tane köy. Hadi. Çok uğraştırmazsın bizi. Evet. Bahsettiğim ganimet aslında bu. Yani güzel bir ganimet. Yalnız bu arkadaşın kraliçesi, evet. Kraliçesi inşaatta mükemmel. Şöyle yine binicilerle bu ara savaşıyorum. Binicilere kafayı taktım bu ara. Bayağı iş yapıyorlar ama ne oluyor ne hikmetse tüm savunmaları alıyorlar. Son bir savunma kala tüm biniciler ölüyor. Şu hava püskürtüsünü ben niye görmedim? Öfkeyi hızlı kullandıracak bu bize. Aha da bu hava püskürtüsü bizi harcadı, biliyor musunuz? Kraliçe hadi. Tamam, kraliçe orayı alacaktır da şu hava püskürtüsü moral bozucu. Sen istedin bunu. Şuradan bebek ona gider mi? Bebek oradan ona gitmez. Şöyle orta yere doğru girdi kraliçemiz. Öfkeyi kullanmıştık değil mi? Evet, o sıkıntı. Kraliçe kaç yerden hasar alıyor? Ona göre basacağım gücünü. Eriyor, evet, kraliçe şu anda. O kraliçenin zamanı gelmiş. Ne taraftan girsem diye düşünüyorum. Şöyle yine düşünüyorum. Şu üst taraftan gireceğim. Kraliçenin bulunduğu taraftan aslında girmek istemiyorum. Çünkü bazen şifacılar kraliçeyi bırakıp ne hikmetse binicilerin peşine yardırıyor. Şifaları da dikkatli kullanmam gerekiyor. Herhalde erken kullandığım için şu ortadakiler ikisilerin birini alsalar var ya. Bir de şu iskelet tuzakları binicilerin peşine geliyorlar ya. Hepsinin de yere bakması. Dur, şurada tam orta yerde bir tane daha kullanayım. Kraliçe keşke şifacıları az takip etsen yavrum. Şu klan kalemizde de aslında bir şeylerimiz varmış. Cadı mı varmış? Dur bir tane şunu da şuraya atayım. Şu iskeletler bıraksa peşimizi. Bir dakika bir dakika, şuralara niye biz hiç birlik bırakmıyoruz? Güzel. Güzel güzel. Ne oldu acaba savaşta?
Savaşı şu anda hiçbir şey söylemeyeceğim ilgili. Söyleyemeyeceğim daha doğrusu. Şu duvarı kırarlarsa, hareket ederlerse iki sayı belki düşer. Tesla da zaten inşaatta. X sayı bitmiş miydi acaba? Yok, atıyor, X sayı bitmemiş. Bitti mi acaba? Ha. Herhalde menzile giremiyorlar diye hem havaya hem karaya baktığı için. Onun dışında süre yetmeyecek. Başka da bir sıkıntımız yok. Yetecek mi yoksa? Şu az iskelet çıkarsa, az tanklasa şu iskeletler var ya, halledeceğiz. Alayını halledeceğiz de. Cadı az iskelet çıkarsam var ya. Bir de şu, bir dakika. Hah. Şöyle bir iskelet. Hayır. Neyse, amaç ganimeti almak da aldık. Aslında üçlesek iyi olurdu ya. Bir 4 saniye daha olsa belki 3. Ama amaç almaktı. Biz de ganimeti fazlasıyla aldık. Şöyle bakayım, bu ordumun çıkmasına ne kadar var? 9. Şurada da 10 saniye bir şey de buna savaşımızda yapalım. Umarım duvarlara yeter, yani ucuna yeter. İse de şöyle bakalım, ordumuz hazır mı? Arkadaşlar hazır. Şöyle bir savaş daha yapalım. Az önceki gibi güzel. Daha fazla bir ganimet belki de. Burası değil. Bir tane güzel bir 500 binlik ganimet bulmam lazım. Yetmez diye düşünüyorum. Aha. Evet, aranan köy geldi. Adam kraliçeyi 30'a basmış. Neyse dur, altın depoları falan dışarıda. Şurada diyelim. Hapis püskürtüsü ne tarafta? Yine bakmadık bak. Sen temizle şuradan öfkeli bebek. Kralı da 30 seviye. Adam köy binası 9. Eğleniyor kendi kendine. Neyse. Şuradan birkaç büyücü atalım. Onun dışında değişik bir düzen. Harcayacak bizi şu kraliçe da. Bakacağız artık. Şimdi binicileri atıp kraliçeyi takip edemeyeceğim. Binicileri atmazsam da süre yetmeyecek. Ne yapacağım ben? Hadi kraliçeyle bir denk gelin. Uğraştırmayın bizi. Denk gelince şu... Nereye gidiyorsun yavrum ya? Yardımcı ol. Başka zaman olsa binicileri kovalarsın. Şimdi yerinden çıkın dışarı. Neyse dur, siz karşı denk geliyor musunuz yoksa? Süreden kaybedeceğim hadi. Oo. Bir şurada bir öfkelendirelim. Sonra binicileri atalım.
Bir dakika, bir dakika, benim takip etmem gereken biniciler var. Ben ne yapıyorum? Kraliçeye daldım gittim. Bir dakika. Şurada bir tane şifa. Kraliçe gidiyor. Şunları da ganimeti 30 seviye kralla biz ne yapabiliriz ki şu anda? Var ya, bunları binicilere kullanmayacağım. Hayır, binicilere ölsün, umurumda değil. Benim amacım şunları az daha hayatta tutup şu ganimeti şuradan almak. Yani şundan çok da hayatta tutmaz o şifa onu. Bir şifa daha atayım üstüne, sen yaşa kral. O kadar şey rağmen sen de çok yaşamayacaksın. Ama herhalde duvarları basacak kadar ganimet kastık. Şurada biraz vur depolara. Orada depolar var. Yeter, sen de öldün. 30 seviye ben daha fazla bir şey de yapamam. Aslında binicilerin belki biraz daha savunmalardan alabilirdik. Onun dışında çok da bir şey yapamazdım. Şimdi ganimetimiz var. Yeterli şekilde herhalde. Şimdi sıra seç, yükselt. Köy binası 9 ana hesabımızın duvarlarını şu anda fullledik, fullüyoruz. Aha, geldik şuraya. 500 bin şuraya yolla. Kaç duvarımız kaldı? 3 mü? 500 bin de şuraya yolla. Bir dakika. Şurada da bir şeyler vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şurayı da toplayalım. Evet. Köy binası 9 ana hesabımızın duvarlarını şu anda bitirdik. Ortaya güzel bir görüntü çıktı duvarları bitince, bakalım. Şöyle yalnız iksiri biraz fazla kullanmış olabiliriz. Evet. Orada ne eğitiyorum. Keşke altına bassaydım. Neyse, sabaha kadar toplayıcılar falan bize iş yapar. Onun dışında bakayım duvar kalmış mı? Bir tane duvar kalmış. Ne? Onu da şöyle yükselteyim. Bakalım başka duvar. Başka da duvar kalmamış. Evet arkadaşlar, köy binası 9 ana hesabımızın duvarlarını artık hero'ları basacağız. Sadece onlar kaldı. Az önceki arkadaş gibi hero'ları 30'layacağız. Çok da beklemeyiz. O sanki uzamış öyle duruyor gibiydi. Belediye binasında basmamış. Biz hero'lardan sonra belediye binası 10'a geçiş yapacağız. Onun dışında bu hesapta başka da yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atıp destek alan arkadaşlar için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.